Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere kıyır kıyır ağızda dağılan görseliyle ve lezzetiyle harika bir kurabiye tarifiyle geldim. Çörek otlu tuzlu kurabiye. Şimdi yapımına geçelim. Bu tarif 2 tepsiliktir arkadaşlar. Siz yapmak isterseniz, az yapmak isterseniz yarısını yapabilirsiniz. 250 gram oda sıcaklığında margarin, 1 çay bardağı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı sirke, 3 yemek kaşığı şeker, 4 tane yumurtanın beyazı, 2 tatlı kaşığı tuz, 2 tane kabartma tozu, 2 yemek kaşığı çörek otu. Hepsini karıştırıyoruz arkadaşlar elimizle. Ununu kontrollü bir şekilde azar azar ilave edelim. Ben öncelikle 3 su bardağı koydum, yoğurdum. Sonra hamurum kıvam alana kadar azar azar un ilave ettim. Siz de o şekilde yaparsanız hamurunuz tam kıvamında olacaktır. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur olacak arkadaşlar hamurumuz. Ben toplamda 6 su bardağı unla hamurumu tamamladım arkadaşlar. Ele yapışmayan gayet güzel yumuşak bir hamur oldu. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz bana destek olabilmek için, kanalıma destek olabilmek için abone olmayı, beğeni yapmayı, görüşlerinizi yazmayı, videoların başından sonuna kadar izlemeyi, zil işaretini aktif hale getirmeyi unutmayalım arkadaşlar. Zil işaretini aktif hale getirdiğinizde sizlere bildirim gelecektir ve tariflerimi kaçırmamış olacaksınız. Malzemelerimi açıklama kısmına da yazıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Hamurum kıvam almaya başladı görmüş olduğunuz gibi 6. bardakta. Gayet de güzel bir hamur oldu. Görüyorsunuz elime yapışmayı ve tabağa yapışmayı bıraktı. Yumuşacık bir hamur oldu. Şimdi şekillendirmeye geçtik arkadaşlar. Birer parça bu şekilde kopartıyorum. Tahtamın üzerine koyuyorum. Üzerlerinden bastırıyorum. Kurabiye kalıbımla bu şekilde çıkartıyorum arkadaşlar. Sizin kalıbınız yoksa isterseniz bir küçük bardakla da şekillendirebilirsiniz veya fincanın ağzıyla da şekillendirebilirsiniz.
Hamurumuz bitene kadar aynı şekilde devam ediyoruz. Çok güzel bir kurabiye oluyor arkadaşlar. Ağızda dağılan çok lezzetli bir kurabiye. Ayrıca çörek otunun faydaları saymakla bitmez. Çok da şifalı bir kurabiye. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Denedikten sonra çok memnun kalacaksınız. Eşinize, dostunuza, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayalım. Bu güzel kurabiyeyi herkes yapabilsin diye. En son parçayı da hamurumu da yaptım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi tepsim doldu. Bu ikinci tepsiydi. İki tepsi çıktı hamurumdan. Dediğim gibi sizler daha az yapacaksanız malzemenin yarısını yapıp bir tepsilik yapabilirsiniz. Üzerlerine yumurtamızın sarısını sürüyoruz arkadaşlar. Beyazını içine kullanmıştık. Sarısını da üzerine sürüyoruz. Bir çatal yardımıyla çatalın ters tarafıyla çizikler atıyoruz. 180 derece fırında kontrollü altı üstü hafif kızarana kadar pişirelim arkadaşlar. Bu şekilde alana kadar kızartıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi gayet güzel oldu. Çok güzel piştiler. Şöyle sizlere hepsini de göstereyim arkadaşlar kurabiyemin ve kıyırlığını göstereyim. Çok lezzetli ve kıyır kıyır oldular. Afiyet olsun. Allah'a emanet olun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.